Bazı spor dalları erkeklerle özdeşleşmiştir. Motor sporları, boks, kickboks gibi uzayıp giden listede akıllara hep erkek şampiyonların adı gelir. Bazı kadınlar vardır ki belli başlı sporlara dair bu tabuları yıkmak için dünyaya gelmişlerdir. İşte Busenaz Sürmeneli de o kadın sporculardan biri. İz bırakan sporcuların bu bölümünde bokstaki tabuları altın yumruğuyla yıkan Busenaz Sürmeneli'nin hayat hikayesine ışık tutuyoruz. 26 Mayıs 1998'de Bursa'da dünyaya gelen Busenaz Sürmeneli çocukluğundan beri aykırı kız olarak biliniyordu. Yaşıtları seksek, yakar top gibi oyunlarla oynarken o, erkeklerle futbol oynuyor, bisikletinin önünü kaldırarak tek tekerde gitmeye çalışıyordu. Babasının işi nedeniyle memleketi Trabzon'a taşınmaları Busenaz için bir dönüm noktası oldu. Trabzon'da onun kuvvetini fark eden antrenör Cahit Sürme, Busenaz'ı spor salonuna davet ederek boks sporuyla tanıştırdı. Bu tesadüf eseri tanışmanın dünya ve olimpiyat şampiyonluklarına yol açacağını kim bilebilirdi ki? İlk kez boks eldivenlerini taktığında sadece rakipleriyle mücadele etmedi. Aynı zamanda çevresindeki ön yargılarla da yüzleşti. Kadınların boksta yeri olmadığını söyleyen sesler yükselse de Busenaz tüm bu sözleri yumruklarıyla bertaraf etti. Karadeniz'in hırçın dalgalarıyla dövülen karakteri onu pes etmeyi bilmeyen bir boksöre dönüştürdü. İlk profesyonel maçına 2013 yılında henüz 15 yaşındayken çıkan Busenaz, o yıl Dünya, Avrupa Birliği ülkeleri ve Türkiye şampiyonalarında altın madalya kazanarak ses getirmeye başlamıştı bile. Sonrasında katıldığı neredeyse tüm turnuvalardan altın madalyayla ayrılması tesadüf değildi. Çünkü antrenmanlarını erkek boksörlerle gerçekleştiriyordu. En zor şartlara kendini hazırlıyor ve her maçına sanki son maçıymış gibi sarılıyordu. Covid-19 hastasıyken bile antrenman yapmayı bırakmamıştı Busenaz. Olimpiyat öncesi eli kırılmış olmasına rağmen pes etmemiş ve tek eliyle antrenmanlarına devam etmişti. Bu antrenmanlarda hüngür hüngür ağlasam da pes etmeyi bir an olsun düşünmedim diyerek anlatıyordu o günleri. Her antrenmanımda en az 5 kere tişörtümü değiştiriyorum. Kan, ter ve gözyaşı sözünün hakkını vermeden spor salonunu terk etmiyorum diyen Busenaz'ı yenmenin bir yolu yok muydu? Elbette vardı ama doğal bir yol olduğu söylenemezdi. 2024 Paris Olimpiyat Oyunları 66 kilo çeyrek finalinde Taylandlı Janjaem ile karşılaştı. Cinsiyeti tartışma konusu olan rakibine mağlup olan Busenaz turnuvaya veda etti. Aynı turnuvada bir diğer cinsiyeti tartışılan boksör Imane Khelif ise şampiyon olmuştu. Belki de Busenaz'ı yenebilmenin yolu erkek bir boksör olmaktan geçiyordu. Motivasyon kaynağı sorulduğunda Türk kadınının istediği her şeyi başarabildiğini tüm dünyaya duyurmak için çalışıyorum diye cevap veriyor Busenaz Sürmeneli. Bu motivasyonla boks branşında birçok ilke imza attı. Avrupa, dünya ve olimpiyat şampiyonlukları elde ederek Türk bayrağını onlarca kez göndere çekti. İnancından taviz vermeden kendine has duruşuyla sadece spor sahnesinde değil, toplum içinde de güçlü bir figür haline geldi. Henüz 27 yaşında olan ve boks kariyerine devam eden Busenaz Sürmeneli, uluslararası turnuvalarda kazandığı 30'dan fazla altın madalyayla boks tarihine şimdiden unutulmayacak bir iz bıraktı.